Merhaba arkadaşlar. Boyunuzun uzamasını engellemek istemiyorsanız söyleyeceğim egzersizleri, hareketleri yapmayın. Bu hareketleri yaparsanız boyunuzun uzamasını engellemiş olursunuz arkadaşlar. Üç tane hareket. Bir, squat. Squat yapmayın eğer boyunuzun uzamasını istiyorsanız. Squat boy uzamasını engelleyebilen bir hareket. Neden? Çünkü omurgaya vertikal olarak, dikey olarak baskı uygulamakta. Yani yukarıdan aşağıya baskı uygulamakta. Yani omurga arasındaki diskleri birbirine yaklaştırmakta. Yukarıdan aşağı dikey bir baskı olduğu için squat boy uzamasını engelleyebilir. Dolayısıyla büyüme çağında squat yapmanızı tavsiye etmem. Yani en azından bir on sekiz yaşına kadar, on dokuz yaşına kadar belki. Kişiye göre değişiyor. Normalde on yedi on sekize boy uzaması normalde biter. iki. Deadlift. Deadlift arkadaşlar omurgaya ciddi miktarda bir yük verdiği için deadlift de boy uzamasını engelleyebilen bir hareket. Dolayısıyla deadlift'in de yapılması çok mantıklı değil. Deadlift ve squat omurgaya baskı uyguladığı gibi sinir sistemini de çok yoran bir harekettir arkadaşlar. Sinir sistemini çok yoran bir hareket. Yani nöromasküler sistem kullanılır ağırlık çalışmasında. Yani kas ve sinir sistemi. Kasların kendini onarması çok çabuktur. Vasküler bir yapısı vardır. Yani kan dolaşımı oldukça fazladır. Dolayısıyla kendisini çok çabuk uyar, e, tamir eder. <clears throat> Hasar oluşumunda Bu hasardan bahsettiğim kaslarda yırtılma da olabilir. Ee, ağırlık çalışmalarıyla verilen mikroskobik yırtılmalar da olabilir. Yani hasarı çabuk onarır kas. Ama sinir sistemi öyle değil arkadaşlar. Sinirler, sinir hücreleri kendilerini onarması yıllar sürebiliyor. Bazen onaramayabiliyor bile. Size kendimden örnek vereyim. Ben fıtık ameliyatı olduğumda, olmadan önce bacağımda uyuşmalar vardı. Son kerte ba- yürüyemeyecek durumdaydım. Ee, fıtık olduğu zaman ilerleyen safhalarda uyuşma başlar arkadaşlar. Çünkü bel fıtığı örneğin sinir köküne sinir köküne baskı yapıyor. Sinir köküne baskı yaptığı için uyuşma yapıyor bacaklarda, kalçada, kalfsa. Boyun fıtığı da kollarda uyuşma yapıyor. Şimdi ben uzun süre bu uyuşmayı çektim. Erteledik, erteledik. En son ameliyat oldum. O uyuşma kalkmadı biliyor musunuz? Yani o uyuşma bir üç dört sene daha sürdü. Doktora gittim, dedim ki yani benim ağrım kesildi tamam. Ama ben hala yürüyemiyorum. Ee, düzeltiyorum. Hala bacağımda uyuşma var. Sebebi ne? Yani gittiğim ameliyatı yapan doktor. Dedi ki bana o sinir üzerinde dedi uzun süre bir baskı olduğu için biz dedi o baskıyı kaldırsak bile, ki kaldırdık, sinir dedi hücresi yaralandığı için kendini kendi üzerinde hala baskı hissediyor. Dolayısıyla bu dedi uzun süre sürer. Gerçekten de üç dört sene sürdü o bacağımdaki uyuşma. O yüzden sinir hücrelerini fazla yormamak lazım. Şimdi sinir hücrelerini çok yoran, sinir sistemini çok zorlayan harekettir squat ve deadlift. Çünkü birçok kas grubu çalışır. Vücudu ciddi stres altına sokan bir hareket. Şimdi vücudu bu kadar stres altına soktuğunuzda, sinir sistemini bu kadar zorladığınızda o sinir sistemi kendisini onarmıyor arkadaşlar. Çok çabuk bir şekilde. Ve sinir sisteminde bu kadar stres olduğu zaman hormon dengesini de bozuyor. Nasıl bozuyor hemen söyleyeyim. Şimdi zaten siz büyüme çağındayken sinir sistemi aşırı zorlanır. Çünkü büyüyorsunuz.
Sinir sistemi aşırı zorlanır. E sen ekstra bir de bunu squat gibi, deadlift gibi sinir sistemini daha da zorlayan hareketler yaptığın zaman o sinir sistemi iyice zorlanıyor. Kendini onarması, eski haline dönmesi zaman oluyor. E sinir sistemi bu kadar zorlandığı zaman ne oluyor? Nasıl bir hormonal değişiklik oluyor? Hemen onlardan bahsedeyim. Bir, vücutta kortizol yükseliyor arkadaşlar. Kortizol. Kortizol stres hormonudur. O kortizol hormonunun yükselmesi iyi bir şey değil. Kortizol hormonu yükseldiği zaman testosteron düşüyor. Östrojen yükseliyor. Testosteronun düşmesi demek ve östrojenin yükselmesi demek sizin boyunuzun kısa kalması demektir. Aynı zamanda growth hormonu düşüyor. Büyümeyi sağlayan growth hormonudur. Daha doğrusu growth hormonunun türevidir. I G F, Insulin-like Growth Factor'dur. I G F de düşüyor. Dolayısıyla boyunuzun uzamasını engelliyor bu hareketler. Üçüncüsü, pres hareketleri. Başüstü pres. Ağır kilolarla shoulder press örneği. İyi değil. Neden? Bu da omurgaya dikey baskı uyguluyor. Omurga yukarıdan aşağı baskı uyguluyor. Diskleri sıkıştırıyor. Shrug. Ağır kilo shrug. O da yine omurgaya yukarıdan aşağı baskı uyguladığı için tavsiye ettiğim hareketler değildir arkadaşlar bunlar. Bunlar e, omurgaya yukarıdan dikey baskı uygulayan hareketler. Eğer vücudunuzda büyümeyi durdurmak istemiyorsanız, boyunuzun uzamasını istiyorsanız bu hareketlerden kaçının. Squat, deadlift, press, omuz press, dumbbell shrug gibi hareketler. Söyleyeceklerim bunlar. Bunlara dikkat edin. Bu hareketleri yapmak zorunda değilsiniz. Kas büyütme ise özellikle amacınız, e, kesinlikle yapmak zorunda olmadığınız hareketler bunlar. Kas öyle hadi bas, o filan, squat, deadlift, o, ağır omuz presler bilmem ne. Kas böyle büyümez arkadaşlar. Kas sıkıştırmalarla büyür. Doğru düzgün kasılmalarla büyür. Dolayısıyla bu tip hareketlere gerek yok amacınız kas büyütmekse. Zaten tavsiye de etmiyorum eğer Boyunuzun uzamasını istiyorsanız. Hadi bakalım yorumlarınızı yapın. Hangi videoları çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtin. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere herkese. Bol şans.